Merhaba değerli arkadaşlar. Bu videoda Türk Hava Yolları yorumu yapacağım. Çok işinize yarayacağını düşündüğüm bir içerik sunuyorum. Bilançoyla başlayalım. Cari oran. İşletmede cari oran birin biraz altında. Sürekli nakit girişi olduğu için bu bir mesele değil. Ama finansman geliri az oluyor. Geçtiğimiz sene yıl sonuna doğru yılın ikinci yarısında finansal yatırımlarını yüksek oranda artırmasına rağmen şuraya bakalım. yüz otuz beş milyar liradan iki yüz elli üç milyar liraya bu dönen varlıklar yükselmiş. Burada finansal yatırımlar on bir milyar liradan yüz elli yedi milyar liraya çıkmış. Bu gerçeğe uygun değer farkı kar yansıtılan finansal yatırımlar olarak geçiyor. Sonuçta dönen varlıklar içerisinde şurası dikkatimizi çekiyor. Evet, borçluluk oranına baktığımızda işletmenin borçluluk oranı yüzde elli altı. Toplam varlıklar bir trilyon lira. Kısa vadeli yükümlülükler iki yüz altmış sekiz milyar lira. Uzun vadeli yükümlülükler üç yüz yirmi beş milyar lira. Buradan yüzde elli altı borçluluk oranı çıkıyor. Geçtiğimiz yıl bu oran yüzde altmış sekiz, bir parça düşüş var. İşletmenin döviz yükümlülüğü nette eksi, eksi üç yüz milyar T L. Bu da öz sermayesinin yüzde altmış altısı. Piyasa değerinin yüzde yetmiş üçü. Evet, döviz yükümlülükleri bu şekilde. Kar marjına bakalım değerli arkadaşlar. Hasılat beş yüz milyar lira civarında. Burada kar yüz altmış üç milyar lira çıkmış. yetmiş bir milyar lira vergi geliri var. Burada kar marjı yüzde on sekiz. Geçtiğimiz sene bu kar marjı yüzde on beş iken üç puan artmış. Fakat bu yüzde on sekiz de düşük değerli arkadaşlar. Kar marjı yüzde yirmi beş civarında olmalıydı. O zaman yatırımcılarına ben net olarak uzun vadeli yatırıma uygun bir kuruluşum, hisse senediyim diyebilirdim. Zaten hisse senedinin makul değerlerinin altında fiyatlanmasının nedenini buna bağlıyorum. Bu ince bir nokta. Öz sermaye karlılığına bakalım. dokuz aylıkta öz sermaye karlılığı burada yüzde yirmi üç idi. Öz sermaye yüz seksen bir milyar liradan dört yüz elli yedi milyar liraya çıkmış. dokuz aylıkta bu öz sermaye karlılığı yüzde yirmi üç idi. yüzde otuz beşe yükselmiş. Böyle olsa da iki bin yirmi dört yılında, bu içerisinde bulunduğumuz yıl üç aylık ve altı aylık bilançolarda bu öz sermaye karlılığı yüzde on beş seviyesine gerileme riski var. Ben öyle görüyorum. Evet, tekrar edeyim. Öz sermaye karlılığı dokuz aylıkta yüzde yirmi üç iken yıl sonunda yüzde otuz beşe çıkmış. Fakat önümüzdeki sene Bunun tekrar yüzde on beşe gerileme riski var. Öyle gözüküyor. Evet, durumlar böyle arkadaşlar. Türk Hava Yolları yorumu yapıyoruz. Bir de teknik olarak bakalım. Sonra bilançoya tekrar bakabiliriz. Hisse iki yüz elli T L seviyesine, şurayı büyüteyim biraz. Evet, iki yüz elli T L seviyesine şurada ulaşmış. Tarih olarak iki bin yirmi üç yılının Ağustos ayı. Burada iki yüz elli seviyesine ulaşmış. Ulaştıktan sonra hisse fiyatı kanaatimce satış baskısı altında. Çünkü reel olarak yerinde sayıyor. Şöyle döviz bazında bakalım. Evet, şurası. Şu tepe. Demin bahsettiğim iki bin yirmi üç yılı Ağustos ayı. Döviz bazında hisse fiyatı yerinde sayıyor. Satış baskısı altında. Hissede bir yorgunluk gözlemliyorum. Bu sebep dolayısıyla. Şöyle tekrar T L grafiğe alacağım. Yaz sezonu geldiğinde bu durgunluğu üzerinden atabilir. Ama finansal yatırımların getirileri ile bu net karlılıkta ne kadar dengelenme olacağına bakacağız. Biraz evvel yaptığım yoruma dikkat edin. İşletmenin kar marjları düşük. Bu yıl net karlılığın düşük geleceğini gözlemliyorum. İşletme de kar marjlarını koruma konusunda tedirgin olabilir. Şurada bilançoda gördüğümüz finansal yatırımlar. Bunun durumu ne kadar dengeleyeceğine bakacağız. Ne kadar toparlayacak bakacağız. Evet değerli arkadaşlar, ben teknik olarak hisseyi takip edip trade yapabilirim. Ancak şu görünümle uzun vadeli olarak bakmak biraz zor. Bilançoyu pek beğenemedim. Bilançoda gerileme var. İşletme reel olarak yerinde sayıyor. Hem bilanço bazında hem de hisse fiyatı olarak. Bunun bu senede devam edebileceğini düşünüyorum. Biraz daha bakalım. Şu detay penceresini açayım. Piyasa değeri dört yüz on iki milyar lira. Şu hasılat beş yüz civarı idi. Hasılat beş yüz milyar lira. Şimdi burada piyasa değeri hasılatının altında. Piyasa değeri defter değeri sıfır doksan. Bu da dikkate alındığında her iki değer açısından hisseyi ucuz görüyorum. Ama ne kadar ucuz? Türk Hava Yolları'nda bizim tablomuzda makul değerimiz altı yüz T L idi. Burada yıl sonu bilançosu ile çıkan yeni makul değerimiz beş yüz altmış altı T L seviyesidir. Evet, altı yüz liraydı. Yenisi beş yüz altmış altı lira. Evet değerli arkadaşlar. Hisse fiyatı iki yüz doksan sekiz virgül yetmiş beş şu an görüyorum. beş yüz altmış altı dedik. Burada yüzde doksan, yüzde doksan bir potansiyel var yukarıya yönlü. Ancak kuruluş sanırım yeterli kar marjlarına ulaşamadığından bu hisse fiyatı makul değere ulaşamıyor. Bunları birlikte düşünmek lazım. Şurayı kapatayım. Toplam kaynaklar bir trilyon lira toplam kaynak var.
İşletmenin girişim karlılığının yüzde on beş civarında oluşu gerçekten yeterli değil. Şu enflasyonu göz önüne alın. Bunun yanında satış hacmini yükseltmesi gerekiyor. Hem kar marjlarını hem de satış hacmini yükseltmesi gerekiyor. Şu beş yüz dört milyar lira hasılat yeterli değil. Şu yukarıda dönen varlıkların yüz otuz beş milyar liradan iki yüz elli üç milyar liraya yükselişi, burada finansman yatırımlarının on bir milyar liradan yüz elli yedi milyar liraya yükselmesi. Bakalım bir miktar gelirleri artıracak mı? Bu sene buna dikkat ederiz. Evet, Türk Hava Yolları böyle değerli arkadaşlar. Burada yaptığım yorum bu şekilde. Umarım bu video size yardımcı olur. Diğer sektörlerden hisse yorumları için kanalıma abone olmayı unutmayınız. Hepinize trade işlemlerinizde, yatırımlarınızda üstün başarı ve bol kazanç diliyorum. Hoşça kalın.